Merhabalar. Bu videomuzda belirli bir diskin, içi ortası kesilmiş bir diskin burada bir ince bir plane olduğunu düşünüyorum ve bu plane'in içinde bir şerit var. Şeritin elektriksel potansiyelini bulmaya çalışıyoruz. Elektrik potansiyelini, yani e, şuradaki bir D Q yükü için D V ifadesini türetmek istiyoruz. Şimdi burada bildiğimiz şey şu. Eğer ki buradan bir üçgen çizerseniz, daha doğrusu üçgen değil de buradan bir yay uzunluğu alırsanız, şu yay uzunluğunun buradaki d theta açısı olmak üzere, d theta açısı olmak üzere şuradaki yay uzunluğunun ne olduğunu görürsünüz. Şuradaki şu yay D S diyelim. Bu D S yay uzunluğu. D S yay uzunluğunun şuradaki d theta ve R ile verildiğini görüyorsunuz. O zaman şuraya R üstü dersem şu D S uzunluğumun, D S uzunluğumun d theta R üssü olduğunu biliyorum. Ancak biz şunu biliyoruz. Şurada bir alan var değil mi? Ve bu alanda şunu biliyorum. Burası ile burasının aynı olduğunu düşünelim. O kadar ince ki, o kadar D S boyutundaki şey o kadar ince ki aslında şu bozukluk, şu büyüklükler birbirinden ayırt edilemeyecek derecede aynı yani. O kadar küçülttüm ben bunu. Sıfıra çok yakın bir değer aldığını gördüm. O zaman şu ifadeler şöyle değil mi? Burası d theta r üssü, burası da d theta r üssü. Eğer bu her ikisi de d theta r üssü ise o zaman buradaki şu mesafede D R olduğuna göre, D R üssü olduğuna göre buranın alanı, yani D A alanı D theta, öyle yazalım. D theta R üssü çarpı D R üssü ifadesiyle verilir. Buradaki alan. O zaman diyelim ki bunda bir sigma yük yoğunluğu var. Sigma yük yoğunluğunun ben Q bölü A olduğunu biliyorum. O zaman e, D A ifademizde e, yine şuradan şöyle yapabiliriz değil mi? Sigma ifadesinden yine gidebiliriz. Sigma ifadesi aynı zamanda D Q bölü D A ifadesidir. O zaman D Q ifadem sigma çarpı D A olacaktır. Peki biz D V kadarlık bir potansiyelin ne olduğunu biliyoruz. D V kadarlık bir potansiyelimizin şöyle bir şey olduğunu biliyoruz. bir, bir bölü dört pi epsilon sıfır. Burada e, yine bir aslında integralimizi direkt D Q şeklinde yazalım. D Q bölü R üssü olduğunu biliyorum. R üssü mesafesi artık neyse.
O halde bunu integre edersem burayı da integre edeceğim. Edeceğim. Şuradaki D Q'nun sigma D A olduğunu biliyorum. O zaman bu da bir bölü D pi epsilon sıfır yerine de K E yazalım. Şuranın yerine. K E çarpı, aslında yazmayalım çünkü birbirlerini götürecek terimler var. bir bölü dört pi epsilon sıfır. Burası sigma çarpı D A bölü R üssü oldu. Bu da bir bölü dört pi epsilon sıfır integral. Şimdi buradan bir D R daha geldiği için bir integral daha gelecek ve çift katlı bir integrale dönüşmüş olacak burası. Ne oldu burası? Sigma D A için D A ifadesini yazıyorum. Sigma çarpı D theta R üstü D R üstü bölü yine buradan R, bu arada şu ifadede R üstü ifadesini değiştirelim. Şurayı R yapalım. Çünkü şu mesafeden bahsettiğimiz için iki R birbirine karışmasın. Şuna belki büyük R üstü diyebiliriz. Büyük R üstü. Şu ifade şöyle bir hal aldı mı? bir bölü dört pi epsilon sıfır sigma çarpı D Q çarpı R üstü çarpı D R üstü. R ifadem de şöyle bir hal aldı artık. R ifadem kök içinde R üstünün karesi artı Z kare. O zaman buraya da R üstünün karesi artı Z kare gelmiş oldu. E, theta integralim sıfırdan iki pi'ye gidecek. E, bu da A'dan B'ye gidecek. İç yarıçapım A olduğu için, dış yarıçapım da B olduğu için A'dan B'ye götürüyorum. O zaman öncelikle d theta integralini alalım. Buradan iki pi gelecek. O da iki pi bölü dört pi epsilon sıfır çarpı sigma integral. Bu sefer sıfırdan değil A'dan B'ye integral. Ee, R üstü D R üstü bölü kök içinde R üstünün karesi artı Z kare. Şu ifadede bununla bunun gittiğini ve bunun gitti iki kaldığını görüyorum. Ee, burası sigma bölü iki epsilon sıfır. A'dan B'ye entegre ediyorum burayı.
R üssü D R üssü bölü kök içinde R üssü kare artı Z kare. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Buradan bir substitution yapabiliriz. R kare artı Z kare eşittir U olduğuna göre iki R üssü iki R üssü D R üssü eşittir D U. Buradan D R üssü eşittir ee, D U bölü iki R üssü olur. Yine aynı şekilde şöyle diyebiliriz. Hatta R D R üssü şöyle yazalım. Aynen burası öyle kalsın. Evet, şurası şöyle kalsın. Buradan R üssü D R bölü D, D U bölü iki geldi. Bunu uygularsak sigma bölü iki epsilon sıfır integral A'dan B'ye bir bölü, şöyle yapalım hatta bir bölü iki, şu ifadenin yerine de U, U yazdım. U üzeri U üzeri eksi bir bölü iki D U ifadesi gelmiş oldu. Şu bir bölü ikiyi dışarı çıkartalım. Buradan e, sigma bölü iki epsilon sıfır bir bölü iki e, integral A'dan B'ye U üzeri eksi bir bölü iki D U. Bu integrali alacak olsak eksi bir bölü ikiden bir bölü iki oldu. bir bölü ikiye böldüm. iki geldi. Şöyle bir hal aldı. Şurası aynı kaldı. Burası aynı kaldı. Bu integralden de iki tane kök içinde U ifadesi gelmiş oldu. Bunlar birbirlerini götürecektir. Ve de sigma bölü iki epsilon sıfır kök U, bu da sigma bölü, hatta şuraya A ile B'yi yazmayalım çünkü burası U'ya değiştirmiş olduk. E, U'dan şimdi geri geliyorum. Sigma bölü iki epsilon sıfır U yerine de R üssünün karesi artı Z kare A'dan B'ye. Bu da sigma bölü iki epsilon sıfır kök içinde B koyduğumda kök B kare artı Z kare artı kök, şu arada eksi var, eksi A kare artı Z kare olmuş oldu.
Bu şunu gösterdi. Şu ifade. Bu herhangi bir kalınlıktaki bir plane verirse bize, herhangi bir kalınlıkta bir plane, biz bunun potansiyelini, burada yarattığı potansiyeli bulabiliriz ve bu potansiyeli kullanarak elektrik alan ifadesini de bulabiliriz. Buradaki D Q kadar yük için bu ifadeyi türetiriz. Buradan elektrik alanını da bulabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.